Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki bin yirmi altı yılında T A Turkish Armed oynanır mı? iki bin yirmi beş yılında yaptık. iki bin yirmi altı yılında neden yapmayalım? Önceki videomuz kötüydü. Bu video daha kaliteli olacak. Yaşarsak iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekiz yılında da yapacağız. iki bin yirmi beş yılında da çektik bu videoyu. Babalar yine burada sıralanmış. Ne oluyor? Ha, V D falan filan enter. Yani sadece base plate'in rengini değiştirmişler gibi. Hiçbir değişiklik yok. Bakalım. Şöyle çark var da bir şey var mı? Yok. Her şey fifty fifty gibi yani T A oynanır mı? Oynanmaz mı? Şimdi bakacağız. Bu arada uzun zamandır yoktum dostlar. Ben gittim, neler olmuş? Hiçbir şey olmamış açıkçası. Ee, şöyle bir şey var. Ne yapıyor lan bu adam? Cidden çok özledim. Şu, şu eğitimi görmeyi falan fistan. Bakalım kasamız var mı? Yok tabii ki. Hemen bir Robux verip açalım. Hadi seksen Robux'um da size heba olsun be. Hadi bir, bir Borax'in skin'i veya... Arada eğitimde arkada var ama. Bu video şerefine otuz like gelirse kasa açalım videosu gelir. Veya bir sonraki video işte. Ben abi çok fazla ileride gözümüz yok. Osmanlı gelsin ya da Turkish flag gelsin, biz Türk'üz birader. Ha, hızlı ölüm gelmez. Hiç ona... Tamam hadi aç diyorsun da açtım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Borax'in gelmiş. Evet, Borax'in'de bir röportaj yapmıştık biz ama o videoyu yayına koymadık tabii. Nasıl arkadaşlar? Bence fena yani. Şu skin olayında e, kim gelirmişti? Bayeli'nin T F T'si mi? Neyse. Map'te bir değişiklik var mı? Yok gibi geldi bana. Şöyle bir ilerlemek istiyorum. Bu arada map'te de değişiklikler var. D K K mı gelmiş yoksa bana mı öyle geliyor? Bu arada e, kimse beni tanımıyor arkadaşlar. Hani aradan bir iki üç ay geçmiş yani, salmışız falan filan da hani. Eskiler bilir beni he. <laughs> Yeniler bilmez. Hiçbir şey de değişmemiş açıkçası. Sadece base plate, işte lighting ayarlarını oynamışlar. Kar eklemişler. Bu arada oyun çok akıcı geliyor bana. Silah ses, silah sisteminde büyük değişiklikler var sanırsam. Fenasal akıcı geldi oyun bana. Garip bir şekilde. Oha paşaya bak. beş asker. O S S alabilir miyim? Ne oluyor oğlum? Bu adamla niye fotoğraf çekinmek istiyorsunuz? <laughs> Ekrana koyuyorum. <laughs> Alabilirsin. <laughs> Aleyna. Aleyna. Girelim bakalım. Bir gelin sizinle S S alan video yapacağım. Aleyna'nın bir eğitimine katılalım bakalım.
<laughs> Aha. Evet, anlaşıldı. <laughs> Aleyna yazıyor zaten. Oba, askeri inzibat şey gördüm ben, o hani dönme hareketi var ya şu. Şöyle. Askeri inzibat onu çok iyi yapar hani. Yıldırım orduları falan. Gizli istihbaratçı bak bu. Off bir diye girdi aslında, böyle insanları kontrol ediyor. Derin olaylar. Biz de deriniz. Ama Aleyna'nın profili gözükmüyor ya. Aleyna şimdi şey gibi bakon bir karakter. S F L demedim. S F L. Pardon. Pardon. Çok özür dilerim. Dilerim. <laughs> Ya abi, komutan egosunu tatmin edecek olay bu tamamen. Bu işte simülasyonlarda sorun değil. Sen bir tanesin be. <laughs> Şey hani orada şey diyebilir, adam ol- olursun falan. Adam olursun. İleri marş. Ben ilerlemedim. Ben bu sefer marş demedim ha. Niye ilerliyorsun? Burada askerler emir verir lan. <laughs> Yüzüme doğru bak ya bak. Tamam ben de bak bakabilirim ya. Bakayım. Baktım. <laughs> Yüze. Şimdi dönüş bilgilerinizi test edilecek. Sola dön. Bak hemen taktiksel bu adam, bu büyük hoca ya. Büyük hoca yani hemen dikkat ediyor. Biz olsa şimdi ekrana bas, basarak giderdik hani. Nasıl sen teğmen oldun ya? Seni kim geçirdi fiziksel alımdan? Bizim fiziksel alımımızda biz databan yedik. Sokaklardan gelme adamım. <laughs> Merkeze dön, dönelim. Benim merkezim sensin be. Merkez ne oluyordu? Ay, özel hayatınıza girebilir. Kaç yaşındasınız?
Fucking deadbeat that should never say more life. Me.
Ah be. Ah be.
Sana şarkı yazdım sonsuz ol diye, sonsuz ol diye.
Yanlış aldım. <laughs>
Dün sabah erken uyandım.
Bir yerde e, savaş olacak dedim. Savaş oldu. Ben gittim dedim darbe olacak dedim, o kampta oldu. O kamp beş günde satılır dedim, satıldı. Yapılabilir, böyle riskler alınabilir. Ama bu kız yüzde milyon bir, bir paşanın bir şeyi veya kendisi bir erkek bir şeyin de Yıldırım ordusu kardeşim, Allah Allah. Neyse dostlar, e, siz de şimdi yani bir işin rezil olmadan veziri olamıyorsunuz. Tamam. Size güç sahibi bir komutan, bir şeflik demiyorum. Abi eğlenmenize bakın. Ben e, açıkçası jandarmada işte bir rütbe kasmıştım. Orada eğlenmiştim. İlla şef olmaya kasmadım. Hani iyi bir arkadaş çevresi, iyi bir ekiple her şey yapılıyor. E, kamp mı kurmak istiyorsun? Kurun baba, hani kimseye yok e, bu devirde kamp kurulmaz falan demesin. Biz benim e, ilk kampım transferleri kapalıydı. Hani hiçbir reklam almıyorduk, hiçbir şey. Oyunumuz yedi yirmi dört bir çekiyordu. Bir baktık yirmi beş otuz devirdik. Anlaşmalar geldi, günde iki bin üç bin Robux'lar. Hani e, bir baktık hani businessman falan triplerine girdik, sonra bir abuseli kampımız battı. Olabilir. Ha bu sabah abuse oldu diye ağladım mı ağladım. E, sonra baktım bomboş bir nedenmiş yani. Bu tamamen bir zevk işi arkadaşlar. Burada zaten bir çark dönüyor. Bu bir pastanın yüzde doksan dokuzluk bir delim, dilimi T A'da. Adamlar şirket olmuşlar. altı tane işte yedi tane personelleri var bu şirkette çalışan. Adama gidiyorlar, vergi ödüyorlar. Siz hani böyle bir askeri kamp hani iki üç kişinin yaptığı oyun sanıyorsanız bu iki bin on ikilere iki bin on üçlere gitmeniz lazım. iki üç kişinin yaptığı şeyi. Yani bu adamlar bir şirketler ve devlete vergi ödüyorlar ve bu Roblox'tan ciddi gelirler elde ediyorlar. Buna ekstra bir örnek kimse veremiyor. Bu adamlar bunu yapmışlar. E, ve şöyle bir şey var. İnanılmaz resmiler ve inanılmaz egolu kişiler. Ben e, burada hani yedi yirmi dört övecek veya gömecek kişi, ben objektif şeyi doğruları söylüyorum. Bir, siz e, istediğiniz kadar iyi olun, istediğiniz kadar şey olun. Hiyerarşi sistemini bozamıyorsunuz eğer torpiliniz veya tanıdığınız yoksa. Tamam mı? Bana kalırsa abi e, ticket çok saçma bir şey. Çünkü ben şimdi D C'den banlayayım. Nasıl ticket açayım baba? Ben e, Y K'ya gidiyorum diyorum nasıl yapabiliriz? Ticket aç diyor bana. Ulan neyse. Kurcalamamak gerekiyor arkadaşlar. Diğer vid-, videolarda görüşürüz. Ee, İstikrar sürsün. Ta, T A büyüsün. Slayer T T N.